Bana gelmiş orada. Ana yandım, yandım. Oturamıyorum. Oturamıyorum ben oturamıyorum.
By. And now I beg to see you dance just one more time.
O pé faz assim, mãozinha pro ar, balança o pescoço pra lá e pra cá. Ziguiriguidum, ziguiriguidum, ziguiriguidum.
Nasıl bir galaksi? Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel, sorma, sordurma beni, tarzını tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleket.
O pé faz assim, mãozinha pro ar, balança o pescoço pra lá e pra cá. Ziguiriguidum, ziguiriguidum, ziguiriguidum.
Ya daha çiçeği burnunda şarkım bir aylık 30 milyon, ne güzel dinliyorsunuz. Hemen yeni şarkı ne zaman, yeni şarkı ne zaman? Ya benim hiç hakkım yok mu dinlenmeye? Döner en sevdiğim yemek diye bana vizyonsuz diyenler olmuş. Vizyonsuzum doğru. Allah bana damak tadı vermiş ama vizyon vermemiş.
Benim adım Cafer. Boyum 1.10. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınar'ından Hasibenim Ahmet.